Evet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü nokta. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir.
Bu cümle çok önemli. Kalbime geldi, hemen müdahale edelim. İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam ne yapar? Kainata meydan okur. Kainat dediğimiz ne? Kılıç alıp çıkmak değil yani. İnsan kainatın hulasasıdır, özetidir, fezlekesidir, misal-i müsaggarıdır. Yani her insan bir kainattır. Kainatta olan insanda vardır, insanda olan kainatta yoktur. Nasıl, neye meydan okuyacağız? Bizi Allah'tan uzaklaştıran his, heva, menafi cüziye, maddeler, manalar. Siz anladınız. Onlara karşı ne yapacağız? Biz bir karar vermişiz, meydan okuyacağız. Ey günahım, sana meydan okuyorum. Sen bir daha beni bu günahlara, bu hatalara düşüremeyeceksin. Meydan okumayı böyle anlayalım. Nefs-i emmareye, iblise ve iblisleşmiş insanlara ne yapıyoruz? İmanımız derinleştikçe meydan okuyacağız. Biliyorsunuz Resulullah tek başına tüm kainata ne yaptı? Meydan okudu mu okumadı mı? Okudu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de onun ümmetiyiz. Bediüzzaman Hazretleri hızlı gidelim. Tek başına çıktı. Yenilmeyen tek adam diyor. Osman Yüksel Serdengeçti. Rahmetli anlatıyor. Diyor yıkılmayan tek adam var ayakta. Hiçbir alim onu yenememiş, hiçbir zalim onu eğememiş. Niye? Öyle bir imanı var ki herkese meydan okumuş. Evet. Biz de kendi çapımızda kendimize meydan okuyalım. Kötü hislere, değil mi? Yanlış düşüncelere, yanlış arkadaşlara, değil mi? Uymayarak meydan okuyalım. Öyle mi Can? Bizim meydan okumamız da bu. Evet.
İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Ve imanın kuvvetine göre hadisatın tezkiyatından kurtulabilir.
Tazyikatında.
Tazyikatından kurtulabilir. Tevekkeltü alallah der, sefine-i hayatta kemali emniyetle hadisatın dağlar vari dalgaları içinde seyran eder.
Amin inşallah. İnşallah.
Bütün ağırlıklarını Kadir-i Mutlak'ın yedi kudretine emanet eder. Rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete uçabilir.
Amin inşallah. Allah hepimize nasip etsin. Değil mi? Evet.
Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil belki esfel-i safiline çeker.
Bu tehlikeli tabii. Şimdi bir uçak dört yüz kilometre hıza geldikten sonra ne yapıyor? Havalanıyor değil mi?
Şimdi ona elli ton bağlasanız uçabilir mi? Uçabilir mi? Havalar uçamaz. Şimdi bizim ağırlıklarımız ne? Dünün hüzünleri, geçmişin hüzünleri ciddi bir ağırlıktır. Geleceğin endişeleri, korkuları. Ya bırak gelecek gelecek de biz gelecekte olacak mıyız bilmiyoruz ki. Neye üzülüyoruz ki yani? Diyor ya yarın mutlak, yarın olacak değil mi? Kimsenin şüphesi var mı? Ama yarın da ben olacak mıyım? Kesin değil. Anlaştık değil mi? Yarının derdini niye sırtımıza yüklüyoruz ki? Bir ağırlık bu. Bir de geçmişte olabilir ya. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh geçmişi de müşrikti canım. Bizim geçmişimizde fasık olsun, günahkar olsun, ne, adı neyse değil mi yani? Anladınız değil mi? Bırakın geçmişi. Çizin üstünü. Geleceğe de hiçbir endişe taşımayın. Niye? Ölüm ne zaman gelecek belli mi? Yarın olur da diyor ya sen yarın da olmazsın diyor. Biz bir yarın da olmayacağız değil mi yani? Bugün bulunduğumuz hayat bu andır. Bir la ilahe illallah dedin değil mi? Bir açtın beş dakika on beş dakika neyse Risale-i Nur okudun. Arkadaşınla Allah için sohbet ettin. Misafirlerini Allah için kucakladın. Allah dostu oldun gittin işte daha ne sen ya? Bu zamanda çok kestirme Allah dostu olma imkanı vermiş bize Rabbimiz. Allah değerlendirmeyi nasip etsin. Amin. Evet.
Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dariyeni iktiza eder.
Tüm dünyevi ve uhrevi saadet bu cümlede. Bir daha oku, tek tek gireceğiz inşallah.
Demek iman tevhidi,
Dur. İman. İman nedir? Bir tarifini yapalım. Mevzumuz iman. Çok tarifi var imanın. Ama en kısasını yapayım size. Nakledeyim yani. Biz nakilciyiz. Diyor cüzi iradenin sarfı ile kalbe ilka edilen bir nurdur iman. İlka ne? Kalbe bırakılan bir nur. Dedi ya başta iman hem nurdur hem kuvvettir. Ha. Cüz-i iradenin sarfı ne? Şimdi bir adama mesela diyorsun ki Müslüman ol, bir Hristiyan değil mi? Düşünüyor. Diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Cüz-i iradesiyle dedi mi bunu? Dedi değil mi? Ne oldu o zaman? Cüz-i iradesini sarf ederek iman dairesine girdi. Cenab-ı Hak saniyesine onun kalbini nurlara gark eyledi. Oldu. Şimdi bizim hepimizin kalbinde iman var. Elhamdülillah. Bu imanı muhafaza etmek bizim elimizde. O nuru muhafaza etmek. Neyle?
İtikadımızı muhafaza ederek, ibadetimizle, ubudiyetimizle, sadakatimizle, ihlasımızla, hamiyetimizle, efendim sahavetimizle, uhuvvetimizle, ilahir bu gibi güzelliklerle ne yapacağız? Bu bize ihsan edilmiş eşi olmayan, ebedi cenneti de içinde barındıran, ebedi cennet cehennemden de bizi halas eden, kurtaran bir iman. Nasıl muhafaza etmeyeceğiz? Nasıl korumayacağız ya? Anlaştık değil mi? Evet. Bir, iman. İman tevhidi. Tevhid, Allah'ı zatında birlemek. La ilahe illallah. Ne demek? En kısa ve öz manası, Allah'tan başka hak mabut yoktur. Oldu. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu biraz eksik oluyor. Allah'tan başka hak mabut yoktur. Çünkü ortalık mabut dolu biliyorsunuz. İneğe tapıyorlar, güneşe tapıyorlar, nehire, anladınız. Bunlar hep batıl mabutlar. La ilahe illallah'la ne demiş oluyoruz? Allah'tan başka hak mabut yoktur. Hakiki mabut, hakiki matlub, hakiki maksud, hakiki mahbub Allah'tır. Onu demiş olduk. Tevhid zatında birledik. Yani ehad diyoruz da ehad. Allah'ın zatının yegane oluşu. Zatının eşi, benzeri, zıttı, nitti, şeriki, şebihi, misali, mesili yoktur. Oldu. Tevhid bu. Evet. Ondan sonra üçüncü cümle.
Tevhid teslimi,
Şimdi iman ettik Allah'a. Ee, tevhid. Allah'ı da zatında birledik. Dikkat edin. Tevhid zaten ne demek? Birleştirerek birleme. Birleştirerek birleme. Misal verelim mi? Verelim. Rezzak ismi. Çünkü yemeği içmeyi çok seviyoruz ya. Oradan gidelim. Şimdi beni rızıklandıran kim? Allah. Yani Rezzak olan Allah. Değil mi? Tüm insanları rızıklandıran kim? Allah. Rezzak-ı Zülcelal olan Allah. Geçmişteki insanları kim rızıklandırdı? Allah. Gelecekteki insanları Allah. Daireyi büyütüyoruz. Cennette ebediyen bizleri inşallah dua manasına geçsin. Rızıklandıracak kim? Rezzak-ı Zülcelal olan Allah. Ne oldu? La rezzaka illallah. Ondan başka rezzak yoktur. Bir demek bu. Oldu mu? Hadi Allah'tır hidayet veren. Sebepleri vardır eyvallah. Ama la hadiye illallah. Ondan başka hadi yoktur. Hastalanır doktora gideriz.
Verdiği ilacı alırız, Bismillah der. Şafi hakiki Allah'tır. Şifayı veren Allah'tır. Nasıl birleyeceğiz? La şafiye illallah. Oldu. Kalpte manaları açan, sen Risale-i Nur okurken kalbine manaları ihsan eden, ikram eden, ilham eden Allah'tır. La hadiye illallah. Oldu. Gelelim bizim Vehhab ismine. La vehhaba illallah. Ondan başka Vehhab yoktur. Çok çok hibe eden inşallah cenneti de hibe edecek. İnşallah, inşallah, inşallah. Rabbim ayırmasın. Peygamberimizden, peygamber gibi adamlardan, sahabe efendilerimizden, ceddimizden, atalarımızdan ayırmasın Rabbim. İnşallah, inşallah. Evet. İman tevhidi. Tevhid teslimi. E şimdi Allah'ı la razaka illallah, la hadiye illallah, la şafiye illallah, la fettaha illallah, la halıka illallah. Tüm esmayı buraya koyun, öyle nakledin. Böyle bildim mi? Ne olur o zaman? İmanın derinleştiği için Allah'a teslim başlar. Teslim ne? Burada bir manası İman, tevhid, teslim. Teslim ne burada? Yani Allah'ın emirlerine teslim olmak. Onun marziyatı dairesinde oturup kalkmak. Onun sevdiği halleri ile haller ile hallenmek. Onun Habibim dediği tek zat olan sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba etmek. Onun sevdiğini sevmek, onun sevmediğini sevmemek. Teslim de bu. Ubudiyet, ibadetler ne oldu? Ona teslim oluyoruz. Şimdi yolda gelirken diyelim bir abi seçiyoruz değil mi? Komutan. Doğru mu? Kafile başkanı. Doğru mu? Şimdi biz onun kararlarını sorguluyor muyuz? Teslim olmuşuz, başkan etmiş, yetki vermiş. Nerede durur? Namazda falan yerde durur, yemekte filan. Bize ne kardeş? Sorumlu değil mi Fatih kardeş? E şimdi bir kafile başkanına teslim oluyorsun. Dünyanın en ünlü avukatına gidip vekalet vererek teslim oluyorsun. Doğru mu? Dünyanın en iyi doktorunu araştırıp gidip ona canını emanet ediyorsun. Teslim oluyorsun. E inşaat yapacaksın, inşaat mühendisinden iyisine araştırıp teslim oluyorsun. Doğru mu? Doğru, haktır. Biz kime teslim olacağız? Biz de Allah'a teslim olacağız. Nasıl bir şey Allah'a teslim olmak? Nasıl bir huzur, nasıl bir saadet? Allah bunu en derin yerlerimizde hissettirsin inşallah.
Allah'a teslim oldun mu senin sırtın yere gelir mi ya? Allah arkanı da toplar, önünü de toplar, zorlarını da kolay eder. Senin için imkansız olan dağların aşılmasından beter sıkıntılara düçar olsan da Allah için imkansız bir şey yoktur. Ve huve ala külli şeyin kadir. La kadire illallah. Oldu. Neden çekineceksin? Neden korkacaksın? Arkana bile bakmadan yürürsün artık. Çünkü Allah'ın hıfzı ve himayesinin altındasın. Anlaştık mı? Tabii ki teslimiyetin de artması için demin söyledim. Ne yapmamız lazım? Allah'ı tanımamız lazım. Bize tanıtan Risale-i Nur'la derinlemesine tetebbuat, inceleyip, sadakatle okuyup, efendim samimiyetle sarılıp ne yapacağız? Allah'ımızı marifetullah boyutunda tanıyıp, tanıdığımız zaten teslim oluruz. Evet.
İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü,
Tevekküle geldik. Tevekkül ne demek? Şimdi iman ettik, belli imanı konuştuk. Ondan sonra tevhid, Allah'ı birledik. Bin bir esmayla. Ben birkaç tane misal verdim. Ondan sonra teslim olduk. Teslim olduktan sonra yani tevekkül şu demek arkadaşlar. Şimdi siz buraya geldiniz gönüllü olarak değil mi? Buradaki şartları Allah razı olsun hepinizden riayet ediyorsunuz. Ne yapacaksınız? Tevekkül edeceksiniz. Tevekkül sebeplere teşebbüs edip sonucu Allah'tan beklemek. Doktora gitti. Muayene etti, hastalığına teşhis koydu, ilaç verdi, Bismillah dedin, ilacı yuttun. Doğru mu? Ondan sonra sonucu kimden bekliyorsun? Doktor da ondan bekliyor. Sen hasta da hasta yakınları da. Tevekkül. Rabbime kalmış artık. Dilerse şifa verir değil mi? Dilerse vermez. Bizim duamız nedir? Şifa almak. Anlaştık mı? Tevekkülü de anladık mı? Yani o geçmişin ağırlıklarını cemiye indirdi. Şimdi misal verecek. Geleceğin muhavvifhanesini diyor. Korkularını da attık. Ben ne bileyim gelecekte yaşayacağıma garantim var mı? Yok. Ben söyledik. Geçmişte de yaşamayacağız. Adı üstünde geçmiş. Bırakın ya şunu, o bir tuzak. O bir tuzak, ciddi bir tuzak. Ne yapıyor? Bugünün enerji, bugündeki bizi alay illiğine çıkaracak, insanlığın arşına çıkaracak enerjiden mahrum bırakıyor. Faturanın büyüklüğünü gördünüz mü? Çok büyük bir fatura. Geçmişi silelim. Geç, olmuş olmuş. Neyle kardeş? Belli olmasa ya bırak onları artık. Olmuş da. Ne derler? Olmuşuna ölmüşe çare var mı? Yok. Yok.
İstesen de olur bazı şeyler, istemesen de olur. Sen Allah'ı tanıyorsun ya, onun hikmetsiz iş yapmayacağına imanın var ya. Ne hikmetsiz ama şu kainata bakın, kendinize bakın. Hangi şey işi haşa hikmetsiz? Soruyorum size. Buldunuz mu bir tane hikmetsiz iş? Hiç kimse bulamamış. Ee, her şey hikmet olan Rabbi Vahide tevekkül etmeyip kime tevekkül edeceğiz? Ha tevekkül ettin ne oldu? Söyleyeyim mi? Tevekkül edersen Allah'ın dostluğunu kazanırsın. Tevekkül etmezsen dostluğunu kaybedersin. Böyle bir fatura var önümüzde. İnşallah biz hepimiz Allah'a teslim olmuşuz. Ha hepimizde de tevekkül var. Yatarken uyuyorsunuz değil mi rahat bir şekilde? Doğru mu? Yemek yedikten sonra işte ya benim bu yediklerim acaba ne olur? Gözünkü mideye, midedeki, midede biliyorsunuz kompütür sistem var. Gözün gıdasını göze, kulağınkini kulağa, nereye ne lazımsa onu gönderiyor Cenab-ı Hak. Şimdi orada bir endişe ediyor musunuz? Ya benim gözüme giden gıda kulağıma geçse sağır olurum. Kulağıma gidecek gıda gözüme gelse kör olurum. İşin hakikati bu. Hiç böyle bir endişeniz var mı? E yok. E bu tevekküldür işte. Yatıyorsun. Deprem olurmuş, sel olurmuş, fırtına. Bana ne ya? Bu mülkün sahibi Allah'tır ya. Ne yaparsa hikmet vardır. Bak geçen de ufak bir salladı az da yani sevincimi ilan etti. Çok memnun oldum ben geçenki depremden. Niye biliyor musunuz? Niye? Ya herkes Allah dedi ya. Allah Allah, Allah Allah. Osman Yüksel Serdengeçli'ye hakim demiş ki, mahkemede huzuruna almışlar. Demiş sen Allah demiştin. Ne demiş biliyor musun? Demiş Allah Allah. Allah Allah. Herkes camiye koştu. O gün ezan farklı algılandı. O gün herkes Allah ile beraber oldu. Demek ki deprem neticesi itibariyle çok güzel. Dünyada hadiseler, onu da söyleyeyim burayla da alakalı. Bu arada kaç dakika oldu? Kaç dakikamız var? Şimdi hadiseler ya hakikaten güzeldir, ya bizzat güzeldir, ya netice itibariyle güzeldir. Hakikaten niye güzel diyor Bediüzzaman Hazretleri? Çünkü ne hadise olursa olsun onun arkasında Esma-i Hüsna tecelli ediyor. O cihette güzel. Şimdi doğum, bir tane oğlun oldu. Bizzat güzel değil mi? Bizzat güzel. Deprem oldu, adam vefat etti. O günahkar bile olsa evliya olarak vefat ediyor, biliyor musunuz?
Manevi şehit olarak Allah'a alıyorum. Manevi şehit olarak. Zayi olan malları da sadaka oluyor. Yani adam zaten ölecekti, günahkar. Belki günah üzeri ölecekti. Allah deprem ile ne yaptı? Hop velayeti aldı. Şimdi netice itibariyle deprem güzel mi güzel değil mi? Ya Allah ne yaparsa güzel. Narı da hoş, nuru da hoş. Karı da hoş, lütfu da hoş. Git diyor fırtınalı bir denizden, zelzeleli bir zeminden sor bak ne diyor? Ya Celil, ya Azim, ya Kebir, ya Kadir, ya Kahhar, ya Cebbar dediklerini işiteceksin. O zelzele ve fırtınalı bir deniz hangi esmayı söylüyormuş? Onlar da Allah diyor. Onu okuyacaksın. Onu dinleyeceksin. Gir bahardan, bahardayız ya. Sor, bahar ne diyor? Ya Hannan, ya Mennan, ya Rahman, ya Rahim, ya Muhsin, ya Mükrim, ya Kerim, ya Vehhab diyor. Her şey Allah diyor. Allah hissedip okumayı nasip etsin. Risale-i Nur Esma'yı anlatıyor. Okudunuz mu size bir gözlük takar, nereye baksanız Allah'ı görürsünüz. Onun için ısrarla istirham ediyoruz ki okuyun, okuyun, okuyun. Evet.
İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder.
Ne oldu bu silsilede? İman ettik elhamdülillah. Tevhid, Allah'ın zatında birledik değil mi? Her esmada birledik. Tüm efalinde birledik. Ondan sonra teslim olduk. Tevekkülü, teslimden sonra tevekkülde zirveye çıktık. Bize netice ne kazandırdı? Saadet-i dareyn. Yani arkadaşlar, hidayet ruhun cennetidir. Dikkat edin bu söze, meftun olduğum cümlelerden biridir. Hidayet ruhun cennetidir. Dalalet ruhun cehennemidir. Allah bize hidayet vermiş, bizim ruhumuz nerede? Cennette. Burada da da cennetteyiz. İnşallah ahirette de cennete gireceğiz. Biiznillah. Rabbimizin lütfuyla. Size bir şey söyleyeyim mi? Hem de müjde vermiş olayım. Şu ders var ya, şu ders. Allah sohbeti ya. Size bir şey söyleyeyim. Cennetten daha değerli. Cennet mahluk. Sen burada Halık konuşuyorsun.
Onun eserlerinden tefekkür, değil mi, manzaralarından temaşa ediyoruz hep beraber. Anladınız mı şimdi? Demek ki cennet neymiş? Senin iman ehlinin ayağının altına serilen kırmızı bir halıymış. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in dostu olsan seni barakada mı yaşatır, gecekonduda mı, yoksa sarayda bir oda mı tahsis eder? Soruyorum size. He? E peki sen müminsin, Allah dostusun ya. Sen ebediyen nerede ağırlayacak? İşte tasvir edilemeyen, ne bir göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş diye Alemler Efendisi'nin tarif ettiği cennet senin neren mekanın inşallah. Ara ara da huzurunu alacaksın inşallah. Ara ara rüyetullah. O da başka bir alem. Evet.
Fakat yanlış anlama. Tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir.
Sebeplere başvurma, başvuracağız, sonucu Allah'tan. Tarlamızı ektik. Nerede bizim çiftçi Muhammed Furkan? Şimdi tarlaya ektin. Nadasa bıraktın. Gübresini attın. Sürdün. Ne gerekiyorsa yaptın. Tohumu da attın. Doğru mu? Ondan sonra karışıyor musun? Sel gelecekmiş, dolu vuracakmış, don olacakmış. Onlar bizim işimiz değil. Oldu. Bizim işimiz içeri girdik, karanlık, düğmeye basmak. Ama elektrik şelaleden kesiliyse ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Bizim vazifemiz düğmeye dokunmak. Oldu. Bizim vazifemiz işte bize Allah'ı hatırlatan, Allah dostluğuna götüren mekanlardan ayrılmamak. Gözünü Allah'a bırak. Seni dost eder, cennet gibi bir eşsiz sarayda ağırlar, ara ara da seni inşallah huzuruna alır. Hep beraber inşallah. Hep beraber. Evet.
Fakat yanlış anlama. Tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Belki esbabı desti kudretin perdesi bilip riayet ederek esbaba teşebbüs ise bir nevi duayı fiili telakki ederek
Sebebe, sebebe teşebbüs de neymiş? Fiili duaymış. Ona teşebbüs ederiz, sonuca karışmayız. Evet.
müsebbatı yalnız Cenab-ı Hak'tan müsebbebatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek ve ona minnettar olmaktan ibarettir.
Müsebbebatı. İşi anlatayım, Fatiha diyelim. Biz iki üç dakikada geçtik. Şimdi bizim bir e, Nur talebesi kardeşimiz bu yirmi sekiz Şubat döneminde böyle e, dinsizlerin hakim olduğu bir dönemde Çok önemli bir e, memuriyet başvurusuna diyelim hakemlik. Hakemliğe başvuruyor. Mülakatta imtihanı kazanmış. Mülakatta sordukları soru şu. Dikkat edin arkadaşlar. Namaz kılıyor musun? Oruç tutuyor musun? Annen namaz kılıyor mu? Baban namaz kılıyor mu? Evet kılıyor derse şey yapıyorlar, işe almıyorlar. Neyse bu bundan evvel on kişi çıkmış dışarı mülakattan, herkes birbirine soruyor da ne soruyorlar? Bu da, buna, bu da öğreniyor ki işte namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun, işte derse gider misin falan filan malum şeyler. Bu da diyor ki ben ya demiş benim rızkımı veren Allah. Ben demiş yalan söylemeyeceğim. Girmiş içeri, öyle dinsizlikte de meşhur bir adam, komisyon başkanı. Demiş ki otur bakayım. Namaz kılıyor musun? Evet kılıyorum demiş. Böyle birbirlerine bakmışlar çünkü önden önce girenler hep inkar etmiş. Demiş oruç tutar mısın? Oo, hiç kaçırmam demiş. Girerken şöyle demiş içinden. Ya demiş benim rızkımı veren baki hudadır ya. Allah burada nasip etmez, başka bir yerde nasip eder ya. Taştan bile ekmek nasip eder. Eder mi? Eder. E demişler işte böyle dini sohbetlere gider misin? Evet demiş giderim. Ne demiş biliyor musunuz o komisyon başkanı? Demiş sen burada mülakattan çıkanlara sormadın mı ne soruyor? Diyor sordum. Ne dediler? Sakın namaz kıldığını söyleme. Sakın oruç tuttuğunu söyleme. Sakın sohbetlere gittiğini söyleme. Çünkü işe giremez. Evet diyor sordum hep öyle dediler. Peki diyor sen niye burada doğruyu söyledin? Ben diyor üç kuruşluk dünyada bir maaş için yalan söyleyemem demiş. Benim Rabbim razı olmaz demiş. İster alın işe, ister almayın. Ne olmuş biliyor musunuz? Sonuç çok inanılmaz. İşe almışlar. Anladınız mı? Allah, Allah. Allah'ı tanımak lazım. Rabbim Risale-i Nur eliyle, Kur'an'ı ve peygamberi olduğu için söylüyoruz Risale-i Nur'u. Rabbimizi çok çok derinden derine tanımayı nasip etsin.
Amin.
Hep beraber inşallah. Evet, Fatiha.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.